iki bin yirmi beşte burçlar için para patlaması. iki bin yirmi beşte zengin olmak için burcunun anahtar noktasını bilmen gerekiyor. Eğer bunu yaparsan paraya para demeyeceksin. Ama yapmazsan fırsatlar elinden uçup gidecek. İşte burç burç dikkat etmen gereken noktalar. Koç. Risk almak senin işin ama körü körüne hareket etme. iki bin yirmi beşte finansal fırsatlar seni bekliyor. Ama önce detayları iyice incelemelisin. Boğa. Konfor alanını terk et. Yeni iş fırsatları açılıyor. Ama senin harekete geçmen lazım. Para, cesur olanın yanında olacak. İkizler. İletişim gücünü kullan. iki bin yirmi beşte büyük kazançlar, kuracağın bağlantılardan gelecek. Sessiz kalırsan fırsatlar seni es geçecek. Yengeç. Aile içindeki finansal fırsatlara dikkat et. Miras, ortak yatırımlar veya aile içi projeler seni bir anda yukarı taşıyabilir. Aslan, göz önünde ol. iki bin yirmi beşte kazanç, sahneye çıkmaktan ve dikkat çekmekten geçiyor. Parayı çekmek için kendini göstermelisin. Başak, detayları iyi oku. Yanlış anlaşmalar veya hatalı sözleşmeler seni zarara sokabilir. Para, dikkatli olanın cebinde kalacak. Terazi. Ortaklıklarını doğru seç. Yanlış insanlarla iş yaparsan fırsatlar elinden kayıp gider. Paranı güvenmediğin insanlara teslim etme. Akrep. Sırlarını koru. Parayla ilgili her şeyi herkesle paylaşma. iki bin yirmi beşte bazı gözler senin cebinde olabilir. Yay. Yurt dışı bağlantılarına dikkat et. Online işler, global yatırımlar ve yabancı kaynaklı fırsatlar seni zengin edebilir. Oğlak, kontrollü risk al. iki bin yirmi beşte kariyerinde büyük değişimler var. Ama her adımı hesaplayarak atmalısın. Kova, dijitale yönel. Kripto, teknoloji yatırımları ve sosyal medya gelirleri senin için patlama yapabilir. Geleceği yakalayan kazanır. Balık, sezgilerini dinle. Para fırsatları rüyalar, işaretler ve içgüdülerinden gelecek. Hislerini göz ardı edersen fırsatları kaçırırsın. Eğer burcunun zenginlik anahtarını çözdüysen, iki bin yirmi beşte finansal olarak büyük bir sıçrama yapabilirsin. Ama unutma, eğer bu hataları yaparsan, paranın sana gelmesini beklerken fırsatlar elinden kayıp gider.